Muğla'daki izlenimler bu şekilde ama Merih Ak'ın kurduğu bir cümle son derece önemliydi. Özellikle Mezargediği bölgesini anlatırken alevler oradaki evleri bir anda e, yakmaya başladı ve bir anda koca bölge e, yok oldu şeklinde. Tam da ne demek o? Onun görüntüsünü getireceğiz şimdi ekrana ama öncesinde bir canlı bağlantıyla. Çünkü tam Merih Ak'ın anlattığı hadise bugün Antalya'da Manavgat'ta N T V ekibinin başına geldi. Erhan Yılmaz ve Bahattin Demir o noktada beş gündür görev yapıyorlar Manavgat'ta. Haber takibindeler. Bir anda bulundukları yeri alevler sandı ve köylülerle birlikte o noktadan çıkmak durumunda kaldılar. Erhan, bir kez daha geçmiş olsun. Şimdiki durum nasıl? Havadan müdahale oluyor mu? Bir de bunu soralım.
Evet, e, Osman Girgin, havadan müdahale artık şu dakika itibariyle durdu. E, hava kararmaya başladı burada Antalya'da. E, ilersen bir genel bir toparlama yapayım çünkü burada üç farklı noktada yangın devam ediyor. E, doğuda Gebece Belenobası'nda, e, batıda Sırtköy İbradı ki bugün yaşadıklarımızın mekanı orası. E, Çolaklı Çardakköy hattında batıda, en batıda üç farklı noktada alevler yine kendisini gösteriyor. E, biz şehre yakın bir noktadayız ama dumanları, dağların, Torosların eteklerindeki o dumanları görebiliyoruz. Zaman zaman da alevler e, havanın da kararmasının etkisiyle e, gözlerimizle, çıplak gözle baktığımızda görebiliyoruz. Bugüne dönelim, bu sabaha dönelim. Kameraman arkadaşım Bahattin Demir'le e, gece saatlerinde e, alevlerin ilk olarak ulaştığı noktalardan biri olan Sırtköy'e gitme kararı aldık. Sabah saat e, sekiz buçuk civarında e, dokuza doğru Sırtköy'de olduk. O bölgede ciddi bir yığınak vardı. İtfaiye ekipleri, e, orman işletmesine ait arazözler, e, sivil toplum kuruluşlarının temsilcileri, Orman Genel Müdürlüğü'ne ait e, yardım ekipleri, U M K E, Türkiye'nin dört bir yanından gelen yardımları gördük, görüntülüyorduk ama aslında orada en büyük gergin bekleyiş oradaki köylülerin. E, Sırtköy tam bir zirve noktası, e, Man, e, Toros Dağları'na yakın bir nokta ve dört bir tarafında alevler vardı. Biz gittiğimizde alevler köye yaklaşmak üzereydi. E, sabah saat dokuz civarı bir canlı yayın gerçekleştirdik. Ardından da bir izlenim haberi yapmak istedik. İşte o dakikalarda bir anda her şey hareketlendi. Saat on birde canlı yayına geçtiğimiz dakikalarda e, Osman Girgin gerçekten inanılmazdı. Birazdan size, izleyicilerimize o görüntüleri aktaracağız. Sadece on dakika içerisinde alevler yüz yüz elli metre uzaktan köyün içerisine geldi ki o anda bir yandan helikopterler, bir yandan uçak sürekli alevlerin üzerine su bırakıyordu ama e, gözlemlediğimiz kadarıyla o su havada buharlaşıyordu. Hava o kadar sıcak ve rüzgarlıydı ki Yere ulaşması oldukça güçtü. Birçok kez aynı noktaya su bırakıldı helikopter ve uçak tarafından. altı helikopter ardı arda çalıştı orada ama alevlerin e, köyü etkisi altına alınması, almasına ne yazık ki engel olamadı ekipler. İşte o sırada e, arazözlerle orman işçileri hemen köyün dış noktalarına doğru ilerlediler ve yangına müdahale edip köyleri, e, köydeki evleri e, su ıslatarak e, yangınların oraya sıçramasını engellemeye çalıştılar ama alevler o kadar yoğundu ki her dakika farklı noktaya atladı. İşte biz de canlı yayındayken on dakika içerisinde e, köyün güney noktalarından e, evler yanmaya başladı. Biz de e, canlı yayını kesmek zorunda kaldık ve hemen oradaki köylülerle birlikte e, uzak bir noktaya, köyün e, gün, kuzey tarafına, kuzey yamacına geldik. Çünkü köyün girişi kapanmıştı. E, köyün e, Sırtköy buradan yaklaşık olarak Manavgat merkezden yirmi beş otuz kilometre uzaklıkta bir dağ köyü. Tek bir giriş noktası var, asfalt yol, çıkış noktası ise tamamen stabilize ve dağ yolu. O bölgede de alevler bazı noktalarda etkiliydi. Ee, biz de bir konvoy yaptık köylülerle birlikte. Oradan yaklaşık dört saatlik bir yolculukla Manavgat'a ulaşabildik ve o dakikaları, o anları kameraman arkadaşım Bahattin Demir objektifiyle kaydetti. Gelin isterseniz o saatlere dönelim. Ne yazık ki bir ev şu anda alev almış durumda. E, köyün girişi o noktada kapandı. Çünkü orası köyün girişiydi.
N T V ekibi canlı yayındayken alevler Manavgat Sırtköy'ü kapladı. Oysa birkaç saat önce Sırtköy'de umutlu bir bekleyiş vardı.
Sırtköy'deyiz. Torosların yamacında bir zirvede yer alan bu köyün dört bir yanında alevler var. Bakın yaklaşık olarak yüz elli metre ötede köye çok yakın bir noktada yangın devam ediyor. Ekipler yangına müdahaleyi havadan ve karadan yapıyorlar ama rüzgarın etkisiyle birlikte alevler tekrar kendisini gösteriyor.
Herkes yangının bir an önce kontrol altına alınması için çabaladı.
Alevler dört bir yanı sarmış durumda. Burada yaşayan halk bakın eşyalarını almış hazırlıklı bir şekilde e, olası bir yangına karşı, köye sıçraması ihtimaline karşı hazırlıklarını yapmışlar. Dört gözle havadan müdahaleyi bekliyorlar. Bir tarafta helikopterler geliyor. Daha ileriki noktada da uçaklar su bırakıyor.
Şurada köyümüzde yüz elli metre kaldı. yüz elli metreden sonra evlerimiz yanacak. Yangın çok ama hava hareketindeki yani şeylerimiz, uçaklarımız yetersiz kalıyor yani bu konuda.
Yiyecek yardımı, giyecek yardım istemiyoruz biz. Sadece ateşimizi söndürsünler. Memleketimiz yandı, yeşilliğimiz kalmadı.
Rüzgar da köye doğru bastırıyor.
Bütün gece nöbet tuttunuz.
Dün gece nöbetteydik. E, tırmıkla kazmayla yaptık ama işte fırtına çıkınca yine faydasız.
Ancak birkaç saat içinde rüzgar şiddetini arttırdı ve alevler köye yaklaştı. Köylüler evlerini tahliye etmek zorunda kaldı.
Alevler artık Sırtköy'e yaklaşmış durumda. E, tam olarak sınır hattında diyebiliriz alevler. E, şu dakika itibariyle de köyün boşaltılması talimatı geldi. Köyün güney kısmındaki evler şu anda alevlerin arasında. Burada ekipler hem ağaçları kesiyorlar hem de sulama yapıyorlar. Alevlerin önüne geçmeye çalışıyorlar.
Yangınla mücadele çalışmalarını görüntüleyen N T V ekibi de köyden hızla uzaklaştı.
Sırtköy'ü tahliye ediyoruz. Burada e, vatandaşlar eşyalarını aldılar. Alevlerin arasından kurtarabildiklerini. İbradi'ye doğru dağ yolundan ilerliyoruz. Köy şu anda tamamen alevlere teslim olmuş durumda.
Malımızı canımızı koyduk da varıp gideriz yavrum.
Alevler içinde kalan evlerini terk etmek zorunda kalan Sırtköylüler eşyalarını yükledikleri kamyonlarla yangın tehlikesinin olmadığı güvenli bir bölgeye hareket etti.